Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Emre ve bugün bir hack oynamıyoruz. Bugün bir serverimizi gösteriyoruz. Şu anda yapıyoruz. Şuradaki Shadow. Ya Skype kim yazıyor bak. Döveceğim ha. Sonra arkadaşlar şu. Burası HG bakın.
HG yok.
HG'yi kırdınız değil mi?
Abi şey oğlum ya. Neydi? Meeting temalı server gibi bir şey.
Abi HG olsun ya. İnsanlarla birlikte çok komik bir şey yapacağım. Nerede benim Coca-Cola'm?
Sen de yardım et azıcık.
Yanındayım ki ben.
Yanımdasın ama yardım et.
Arkadaşlar şurayı da göstereyim, Skyblock.
Skyblock yok.
Var abi bak.
Kıracağım orayı.
Bir dakika ben gidiyorum hadi. Utku bir dakika, server tanıtıyorum. Şöyle. Şurada böyle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yakında burası açılacak. Bay bay.